Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, Kıbrıs'tayız. <laughs> Olmadı. <laughs> Tamam. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Kıbrıs'a geldik. Kıbrıs'ın Girne şehrinde Bellapais Manastırı'na vardık.
Manastır'dayız.
Ne diyorsun İlker? Sen burada askerlik yapmış biri olarak <laughs> buralara ne diyorsun?
Valla on beş yıldan sonra ilk defa geliyorum. Ee, buraları asker dönemindeyken hiç gezmedim. Şimdiye fırsat oldu. Ee, yakın dönemde tekrardan.
Bir bakalım. Şimdi bu Bellapais Manastırı'na giriş elli T L gibi bir ücret ödüyorsunuz arkadaşlar. Ve arabayla geldiği zaman da bir otopark parası alıyorlar sizden kırk T L. Onun haricinde burası Orta Çağ döneminde yapılmış, Romalılar tarafından yapılmış. Daha sonra bin yüz seksen yedi yılında Kudüs'ten göç eden Agustin mezhebi buranın gotik çağını vermiş. Yani bu gotik mimari şu an size kameralarla gösterelim. Bugün bu sefer prodüksiyonlu geldik.
<laughs>
Kameramanımız ve prodüktörümüz var. Sanat yönetmenimiz var. <laughs> Bir tane Cem Şahin.
Ama o dönemden bu zamana kadar ee,
Ayakta kalması bile.
bir mucize.
Gel bakalım şuradan şöyle bir çıkalım. Şimdi şu tarih kokan merdivenlerden yukarı doğru yürüyelim.
Bekleyin.
Lan milletin YouTuber'larında bize kameramanları var. Bizim kameraman yolda yürüyemiyor. <laughs>
Ayarlayamıyor da.
Yok böyle olmaz.
Açıyor.
Evet, tarihin derinliklerine doğru yürüyüşümüz devam ediyor Bellapais Manastırı'nda. Gel bakalım. Gel şuradan manzara bakalım İlker. Hadi bakalım. Evet. Yine de bir dağın tepesine kurulan bir manastır. Evet. Ya bu gotik mimariyi ben tam göremedim yani. Normal burası Orta Çağ mimarisi. Gotik mimari bunun nerede, tam olarak neresinde kalıyor? Ya şimdi böyle olursa olmaz ama. Yani o hani bahsedilen gotik mimari hakkında çok fazla bilgim olmadı şu anda.
Aşağıda mahzenler var.
Belki mahzenlerde evet. Evet, manastırın üst tarafı burada bitiyor. Şu en son şu manzarayı bir gösterelim.
Amen.
Evet, şu anda mahzenlere doğru başladık.
Ee, mahzenden ziyade şu an ilk girişe giriyoruz. Ondan sonra mahzenlere doğru ineceğiz.
Gelin gelin ayine katılalım.
Manastırın içinde yürüyüşümüz devam ediyor.
Gelin, zamları aldığımız yer burası, zam kararlarını. Meclis odası burası. Genelde bindirmeleri burada yapıyoruz.
Buralar dershane.
Burası dershane bak. Gel mesela abi sana bir şey göstereyim.
Burası manastırın dershane bölümü.
Hani nasıl bir şey olacak onu bilmiyorum ama. Burası dershane bölümüymüş. Burası da meclis bölümü. Hani meclis ve dershane bölümleri burada. Ama her yerinden bir Girne manzarası mevcut yani her yerde. Sana tepede olduğu için.
İşte iki yüz yıl önce burada rahibeler koşturuyormuş abi.
Ne diyorsun şimdilik bu manastırın yarısı için en azından?
Yani Girne'nin en güzel yerinde. Manzarası da çok iyi. Ayrıca yemekhaneyi şu an e, eski dönemde yemekhane olarak kullanılan yeri bir e,
Tabii iki yüz yıllık sandalye bunlar.
<laughs> Burası şu anda bir konser alanı gibi mi olmuş acaba? Çünkü Fazıl Fazıl Say'ın dışarıda fotoğrafları vardı herhalde.
sahne ve konser alanı gibi.
Şurada bir piyano çalacak kendisi.
Ondan önce bir turda biz mi çalsak?
Şu anda da mahzenlere iniyoruz. Şuradan yazıyor zaten kendisi. Burası bayağı karanlık. Hayır, şimdi burada böyle bir işkence mi yoksa şarap mahzeni mi?
Muhtemelen
İşte o, o kadar bir bilgi yok hiçbir yerde.
Yani odadaki neme bakarsak şarap mahzeni gibi.
Normal şöyle bir alan. Herhalde şarap mahzeni ya, böyle bir işkence yapılacak bir yer gibi durmuyor. Biz mahzen deyince aklıma çok şey geliyor da. Bu manastır e, Orta Çağ zamanında Romalılar tarafından yapılmış ama e, asıl e, bu gotik havasını kazandıran bin yüz seksen yedi yılında buraya göç eden, Kudüs'ten göç eden Agustinyan mezhebinin rahipleri tarafından yapılmıştır.
ilk yapımları bin yüz doksan sekiz ve bin iki yüz beş yılları arasında yapılmıştır.
Aynen ve Girne'nin böyle tepesinde her yerden Girne'yi gören bir yer. Hani bayağı da manzarası güzel şu anda gördüğünüz gibi. Hani Girne Limanı falan, Girne'nin şehir merkezi ayaklarınızın ucunda gibi. Ve şu anda da hala manastırda yürüyoruz.
Biliyoruz.
Hani aslında büyük manastır ya bakınca. Bir küçük geldi gözüme ama. Ha, kilisenin içine giriş varmış.
Sol taraftan
Şu anda bizi çekiyor mu bilmiyoruz ama.
düğün çekimcisi gibi.
<laughs> Şey, manastırın kilise alanına şu anda giriş yapıyoruz. Bir ayin var mı bilmiyorum ama buralara gelirken şapkayı ve gözlükleri çıkartmak lazım.
Ve çekim yasak mı diyor?
Nerede?
Şuradaki işaret flash kullanmayınız.
Flash de flash. Tamam, flash kullanmayın diyor. Evet. Kiliseye de gelmiş bulunmaktayız şu anda. Bak burada güzel bir kartal mı bu nedir? İlker sen daha bilirsin, Beşiktaşlısın.
Kartal'a hiç benzemiyor.
Böyle bir kartal yaptırılmışlar var.
Kartal kartal bak şu tepede de var. Manastırın çıkışında da bu şekilde kafeler mevcut.
Kafeler ve restoranlar mevcut.
Aynen. Hatta Tatlı Su Halk Odası Beylerbeyi Spor Kulübü varmış burada. Ama
Hatta şu anda e, dışarıda çevre düzenlemesi ve peyzaj çalışmaları yapılmakta.
evet, bu yüzden yolu birazcık kötü.
Geldiğimiz dönemde
Hani manastırda, otoparkla manastır arasında birazcık çalışmalar var. Bu çalışmalardan dolayı yollar biraz böyle toprak dolmuş.
açıkçası şu an toprak yol. Hani yağışlı bir güne denk gelirseniz çamur olma ihtimali var.
Evet. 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 Şimdi de Girne merkezde bulunan Çıkarma plajına geldik.
Çıkarma plajına geldik.
Yani bir gece ansızın aşçı tatile buradan çıkmış.
Evet. Barış Harekatı'nın ilk çıkış noktası.
Ve hemen sen ilk çıkarma gemisinde buraya böyle müze gibi gezmek üzere bırakmışlar.
Ee, Ç bin dokuz yüz yetmiş dört çıkartma gemisi.
Böyle temsil olarak da askerleri dizmişler. İçi böyle müze gibi sanki.
Evet evet bu Ç bin dokuz yüz yetmiş dört müze çıkartma gemisi.
Burada da savaşın bir şekilde tarihi anlatılıyor. Evet, bu tank kalmıştı orada. Burada da mermiler. Şu anda içinde bulunduğumuz geminin buradaki birleştirilme anı değil mi? Parçalayıp buraya getirmişler. Türkiye'den getirip burada tekrar birleştirmişler. Şöyle geminin üstünü de gösterelim. Zaten çıkarma plajı da, Yavuz plajı da burası. Ve burada da gemi dümeni. Şöyle geminin tekrar genel bir görüntüsünü göstereyim. Geminin dışında görüşürüz. Şimdi yardıma gelen jetlerden birinin maketi ama herhalde değil mi bu?
Evet.
Kendisi
Türk savaş uçağının aslında gerçek.
gerçek mi?
Gerçek.
Gerçek gerçek.
Artık görev
Öyle söylüyor.
Evet.
süresi biten şeylerin müzeli.
Evet, bu gerçekmiş.
F bir Süper.
F bir Super Sabre. İlk prototip uçuşu yirmi beş Mayıs bin dokuz yüz elli üçte gerçekleştirilen North American firması tarafından geliştirilen ve tasarımı F seksen altı Sabre'ye dayandırılan bir bombardıman uçağıymış. Barış Harekatı'nda yoğun bir şekilde kullanılmış. Burası da Şehitler Anıtı, harekatta şehit olan askerlerimiz için.
Yapılmış bir anıt. Yaptığı katliam tarih önünde utanç versin düşmana. Çocuk, kadın, genç, ihtiyar Kıbrıs Türk toplumu yurduna saldırıya uğradı. Kahramanca çarpıştılar anavatan gelene dek. Ve en güzel mesaj bence budur. Uluslar arasında savaş olmasın artık. Evet, şimdi de helikoptere geldik. Kuyruk numarası yüz on, yüz on kırk yedi <laughs> lan.
on bir bin kırk yedi ola. Tamam.
Gazi helikopterler. yirmi beş Nisan bin dokuz yüz altmış sekiz tarihinde Türk Silahlı Kuvvetleri envanterine katılmıştır.
yirmi beş Nisan.
birinci Ordu Komutanlığı helikopter taburunda harekata görevlendirilmiştir.
Bu helikopter on, on sekiz Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dört tarihinde diğer helikopterler ile birlikte Mersin'de toplanmış. yirmi yirmi iki Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dört tarihlerinde Kıbrıs'ta Mutlu Barış Harekatı Silifke Ovacık'tan Pınarbaşı bölgesini intikal ederek görev yapmıştır.
Silifke. Helikopter de şu şekilde. Acaba içine giriliyor mu? Şimdi akıllarda dev soru.
Helikopter için yaptıkları yer, farkındaysan aile yıldız.
Evet, şimdi bu detay bu açıdan gözüküyor mu onu bilmiyorum ama bugün çok karışık bir düzende geziyoruz.
Yıldızın üstüne koymuşlar helikoptere. Evet. <laughs>
<laughs> Hani tersten başladık ve şu anda da kaleye geldik. Kalede dörtte kapanıyormuş. Hemen şöyle saat şu anda üçü yirmi falan geçiyor. Hemen içeri gelip görelim.
Evet.
Hemen Girne'nin iskeleden şöyle bir taş merdivenle şu kaleye doğru çıkabiliyorsunuz. Evet, şöyle bir biletimizi aldık.
Kişi başı elli T L.
Aynen elli T L gibi bir ücreti var. Şimdi girişi de şu şekilde. Zaten hani iskele, şurada bir deniz feneri ve kalenin girişi. Evet. Şöyle bir girişi var. Buradan ha, sigara yasak, piknik, bitki ve çiçek toplamak ve dışarıdan bir şeyler getirmek, yiyecek içecek getirmek yasak. Kiliseye sonra gireriz, oradan dönüşte gireriz.
Bence bu araba gene iyi. yedi euroya aldım ben Almanya'da.
Evet, şu anda biz de bir kalenin içinde geziyoruz. Ha, çıkış buradan diyor. Burada bir mezar var sanki. Evet.
Osmanlı denizcisi Sadık Paşa'nın mezarı.
Ha, bunun içi bayağı büyük.
Evet.
Ben böyle sadece surlara çıkacağız, ineceğiz diye düşünüyordum ki öyle değilmiş.
Yok yok. Kale büyük.
Böyle ben şu surlara çıkacağız. Şu insanlar yürüyorlar da. İneceğiz zannediyordum. Ama burada kafeler, mafeler. Şöyle bir ortada kafemiz mevcut. Mesela hemen şurası, hemen şurası Batık Gemi Müzesi. Burada böyle bir Neymiş? Amforlarla değirmen taşlarının gemideki konumu. Burada şey var, ticari eşya var mı? Şurada bir yukarı çıkış mevcut. Nereye gittiğini bilmesek de yürümeye başladık. Burada geminin orijinal gövdesi varmış. Karşı, karşı açısına geçebildim şu anda. Şöyle gözüküyor. Burada bir seyiriz arkeoloji sekiyasyonu diyor ama şöyle ilk insan. Evet İlker'cim. Şimdi de Kirni mezarına gidiyoruz. Evet. Burası da Kirni mezarı olarak geçiyor. Ne yapıyormuş oğlum burada?
Zaten bak kemik kalıntıları.
Kemikler, aynen şurada kemik kalıntıları var ama kamerada onlar gözükmeyebilir. Mesela şurada bir kafatası var. Şurada bir kafatası var. Şurada bir kafatası var ve birkaç tane kemik var şöyle. Ama burası böyle şey bir aile, aile mezarı gibi. Hani böyle tek bir mezar değil gibi. Böyle şekli de bir acayip. Kalenin bir alt alanı diye geçiyor ama evet, içeride bir şeyler var. Ben bir ara boşluğa çıkacağız zannettim ama on dördüncü yüzyıl Lüzinyan askeri ve ilkel makinalı tüfek diyor. Şu ilerideki sağdaki ortadaki on beşinci yüzyıl askeri ve sıra namlulu tüfek. Tam karşımızdaki on beşinci yüzyıl Lüzinyan askeri ve arbalet. Şu arkadaş elinde tüfekle duran ortadaki on altıncı yüzyılda Venedik askeri ve ar arkebüz tüfekmiş. Ve bu da on yedinci yüzyılda Osmanlı askeri. Burada kalenin üst tarafındayız. Surlarında gözetleme kuleleri. Büyük ihtimalle şundaki ilerideki. Şu an deniz gözükmüyor ama bulunduğumuz yerden şuradan görebildiğiniz gibi. Şuradan yukarıdan zaten net bir şekilde her şeyi göreceğiz. Evet, şu anda da kalenin en üst kısmındayız zaten. Komple. Eğer hava açık, hava açık olsa şu karşıda Türkiye'yi göreceğiz. Şöyle bir Girne manzarası var burada üç yüz altmış derece. Ha, şu koy güzelmiş ama ya. Şurada güzel bir koy var.
Kale içinde bulunan Bizans Kilisesi'ne giriyoruz. Ama çok karanlık ve kasvetli. Şöyle biz önden önden yürüyelim. Tabii. Yani bu deminki o kayalıklardaki kiliseden sonra ışık geldi ama sanki burası kilise. Şöyle bakalım. Yani tabii eski bir kilise. Dolu değil. Belki doldur diye düşündüm ama böyle gidiyor. Böyle bir yerlere geldik. Bozulmuş bir şu.
Buradan da kilisenin koridoruna geliyor.
Aynen. Şey olsaydı şöyle bir hani resim mesim birkaç tane. Ee, böyle tekne turları yapılıyor burada ücretli ama bir fiyat yazmıyor buralarda, söyleyelim.
Hatta burası Girne'nin sahil kasabası gibi.
Ama şey değil mi? Günlük diyor, saatlik, hani kına özel düğün. Kına özel. Günlük saatlik, kına ve özel günler özel.
Özel.
Düğünlerde. Güzel.
Ee, kafelerin olduğu ve e, oteller de mevcut. Zaten genel buradakilerin hepsi otel.
Üstü otel, altı kafe mi? Bunlar bazı üstleri de kafe.
Evet.
Ve meyhaneler falan bayağı var. Kahveciler bayağı var. Denize karşı. Ardından oturup böyle kahve içmek için deniz kenarında güzel bir yer buralar ya.
Yani kahve, bira veya
Yani kahve. YouTube'da kahve. <laughs> Ben şu kamerayı bir kapatayım.
peki.
<laughs> Güzel, böyle her kafede ısıtıcılar falan da mevcut. Herhalde şu anda tabii hava biraz serin. Aslında bize göre o kadar serin değil ama buradaki insanlara göre bayağı serindir. Buradaki sıcağa alıştığı için.
Ama kale tarafında hafif bir esinti.
Var var. Abi Girne sokak lezzetleri belli. Bira, rakı, <laughs> viski. Aa, fix menüler var. bin dört yüz elli liraya, bin üç yüz elli liraya fix menüler var. Meze, alkol ve... İyi, bin iki yüz elli lira İlker.
Evet, kırk beş dakika bir saatlik bir turumuz var şimdi.
Ne kadar abi?
Normalde dört yüz T L, iki yüz lira yapabilirim. Kalkacak tekne, az bir zaman kaldı. En fazla on dakikaya kalkıyor.
Bakalım, bakarız abi.
Şöyle bir fiyatta aldık. Normal dört yüz T L'ymiş ama bizi çok sevdiği için iki yüze kırk beş dakikalık tur yapılıyormuş. <laughs> Abi bir pazarlık yapsaydık. <laughs>
Direkt yarı yarıya düşürdü.
Ha. Evet, cheesecake ve tiramisu üç yüz lira diyor. Ben böyle fiyat gördükleri söyleyelim de bari.
Çupra artı bira sekiz yüz yirmi, çupra artı kalamar altı yüz.
Öyle miydi? Ha, tamam.
Tamam, ne diyor?
Ne diyor?
Beni çek, beni çek diyor. Nereye?
Çekeyim abi, ayıpsın ya. <laughs>